Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kanalım hakkında bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar kanalımın ismini değiştirdim. Neden? Çünkü Brawler Taha e, kanala uygun bir isim değildi. Neden diyeceksiniz? Aslında olabilirdi ama olmadı. Çünkü hep Brawl Stars videoları çeksem sizler de sıkılırdınız. Yani izlenmeler de düşerdi. O yüzden farklı içerikler çektik işte. Şöyle göstereyim hatta. Hmm, ne bileyim korku videoları olsun, PES olsun, FIFA falan olsun. Yani Yusuf da bana yardımcı oldu bu konularda sağ olsun. İşte arkadaşlar e, bu videolar sayesinde biraz daha izlenmeler çoğaldı. Yani hep Brawl Stars çeksem olmazdı. Dediğim gibi yani arkadaşlar kanalımın ismini değiştirdim. Tabii ki profil kalacak. Tek yani Brawl Stars'a devam edeceğim. E, Brawl Stars'ı bıraktığımla ilgili bir algı oluşmasın. Arkadaşlar yani bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.